Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geç yapacağız bugün. Bu bir size bir şey yapacağım yani. Neyse. Bugün FNAF 4 ekranı var, ekranda görüyorsunuz ama bu sefer FNAF 4 oynamayacağız. FNAF 4 20 20 20 mod nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi 20 20 mod yapmak için 5. geceyi, 6. geceyi ve şurada Nightmare modunu geçmeniz lazım. Ondan sonra 3 yıldızınız oluyor. Bende 3 yıldız var zaten. Şimdi bak. Yapacağınız şey şu bak. Burada animatronik var. Animatronikler var. Burada direkt Nightmare'e geliyorsunuz. Nightmare'e birkaç kez basın ve evet arkadaşlar görüyorsunuz 20-20 mod Night 8. Böyle de kısa bir video oldu. Neyse evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.